İletişim ödülü heyecanı ekrana geldi. Survivor 2021 yarışmasında eleme öncesi ünlüler ve gönüllüler beklenen iletişim oyunu için parkura çıktı. Zorlu parkurda iki takım da kıyasıya yarıştı. Ardından ünlülerin eleme konseyi için yarışmacılar bir araya gelecek. Peki, Survivor iletişim oyununu kim kazandı? 6 Nisan iletişim ödülü nedir? Haftanın heyecan yaratan iletişim oyununun ödülü açıklandı. Oyunu kazanan takımın ünlüler olması durumunda yarışmacılar arkadaşlarından sesli mesaj alabilecek, gönüllüler kazanırsa ailelerinden gelen elektronik postaları okuyabileceklerdi. Aynı zamanda kazanan takım oyunlar oynayabileceklerdi. Yarışmanın en önemli oyunlarından olan iletişim oyunu gerçekleşti. Ünlüler ve gönüllüler takımları mücadelesini sürdürdü. Gönüllülerin üstünlüğü ile devam eden oyunun kazananı Berkay'ın sayısı ile gönüllüler oldu, gönüllüler takımı 10'a 8 galibiyetle ayrıldı. Böylelikle iletişim ödülünü gönüllüler takımı kazandı. İki dokunulmazlığı da üst üste kaybeden ünlüler takımında ilk eleme adayları İsmail ve Doğan olurken, ikinci kez de Sergen ile Batuhan potaya giden isimler oldu. Oylama birincisi olan isim Batuhan oldu. 6 Nisan Salı günü yapılan Survivor Eleme Konseyi'nde Acun Ilıcalı tarafından noter onayıyla açıklanan 13. hafta SMS oylaması sonuçlarına göre, eleme adayları arasından en az SMS oyuna sahip olan isim Survivor 2021 şampiyonluk hayallerine ve adaya veda etti. Elenen isim Doğan oldu.